Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırmak isterim arkadaşlar, siz de görün. yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş. Evet, ben kahve içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Oğlak Burcu arkadaşlarım için kapattım. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hem bana desteğiniz olmuş olur. Bir tane evet hayır tarotu çektim arkadaşlar. Zamanı gelince ne yapmanız gerektiğini daha önce de denk gelmiştir sizin şeyinize, burcunuza. Ee, yönlendireceğim size bir içinizdeki kalan bir sorunun cevabı için arkadaşlar. Evet, şöyle bir şey yapalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Buradan cevap vermiş olayım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Fincanımızı bir kısmetleri görüyor musunuz? Bakın, iki tane toplu kısmetiniz var sizin. Daha açmadan görebiliyorum. Evet. Dışarıya da faydanız olacak. Dışarıya da yansıdı değil de döküldü diyeyim daha doğrusu arkadaşlar. Şöyle bir tanesi tüm gelecek elinize bu kısmetlerden. Bir tanesi de arkadaşlar iki parça halinde elinize geçecek. Şöyle bir içini de bir göstermek isterim arkadaşlar size de. Ee, şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım bir düşündüğünüz yolculuk var sizin. Bu gittiğiniz yerde bir düzen kurulu ama bu düzen başka bir yere yönlenecek, onu da söyleyeyim. Bu sizinle alakalı değil de haneden birilerinin, bir yakınınızın durumuyla alakalı arkadaşım. İki tane kaplumbağa yan yana çıktı. Bir gidiyorsunuz oraya, bir de tekrar gitmeniz gerekecek. İki defa gitmeniz gerekecek oraya, onu söyleyeyim. Bu konuda bir müjde alacağınızı da söyleyebilirim. Yolun birinde de görüyor musunuz arkadaşlar? Bildiğiniz S harfi çıktı. Sevinci gösterir. Güzel bir sevinç yaşayacağınızı söyleyebilirim. <coughs> Evet, şöyle şuralara bakacak olursak. Yakın şeylerinde, ilişkilerinde diyelim, diyeyim, çok aşırı sorumluluk aldığını söyleyebilirim. Biraz insanlarla arandaki şeyi koruyamıyorsun. Sınırı koruyamıyorsun. İyi çizemiyorsun. Onu söyleyeyim. O yüzden biraz daha hani e, kendi merkezinde kal en iyisi. Senin için iyi olur. Başkalarının seçimlerine ve yaşamlarına duyduğun saygıyı lütfen kendi hayatına da uyarla. Öyle olursa daha rahat bir zaman sürecine gireceksin. Kendi niyetine odaklan. Kendi ihtiyaçlarına kulak ver. Enerjini de zamanını da kendin için kullan diyeyim ben sana Oğlak Burcu arkadaşım.
Ee, çünkü şu sebepten söylüyorum. Önümüzdeki zamanlarda gelecekle alakalı hedeflerin, hayallerin canlanacak, bildiğin canlanacak. Yaşadığın böyle bazı haksızlıkların farkındasın. Bu sebepten yepyeni bir şekil alabilirsin, bambaşka yollara koyulabilirsin. Ee, geçmişten gelen duyguların var ya, hani böyle zaman zaman seni yoran, üzen, onlar iyileşecek. Sadece kendine biraz zaman tanı. Sana hayat ihtiyacın olan her şeyi önüne getirecek açıkçası. Sadece bırakman gereken duyguları, düşünceleri bırak. Yani yeter artık. Bırakman gerekeni bırak. Çok fazla e, zihninde şey olmasın, durmasın. Bir şeyleri askıya almışsın. Beklediğin bir şeyler var. O olsun, ondan sonra onu hayata geçireceğim diye bir düşüncen var. Bir kişi de var burada. Bu insan hep böyle terk edilme korkusu yaşıyor. Açıkçası biraz da hani böyle tek başına kalmaktan çekiniyor. Ee, bu insan yüklerinden hafiflemek, arınmak istiyor. Bu bir yakınınız. Bir erkek de silüeti var burada. Genç bir erkek. Bu bir haber bekliyor. Buna, bu genç erkeğe bu haberin gelmesi çok yakın. Bu haberden sonra o da kuş gibi rahatlayacak. Ailece siz de rahatlayacaksınız. Muhtemelen bu haneden bu erkek. Sık sık da karar değiştirdiğini söyleyebilirim. Ama bu değiştirdiğin kararları çok da fazla uygulamaya da geçmiyorsun. Genel olarak çok büyük ya da böyle halledilmesi zor olan bir problem değil ama kararsızlıklarla kendini yorduğunu söyleyebilirim. Çok kararsızlık yaşıyorsun. İşle ilgili de bir durum var. Bu durumla alakalı bir kapı açılacak. Ya bu başvurduğun bir iş olabilir ya da ummadığın bir iş teklifi de olabilir. Oğlak Burcu arkadaşım biraz sıkıntı ettiğini zaten e, söylemiştim. Bir sıkıntı var. Bu aşırı sorumluluktan kaynaklı bir sıkıntın var. Dipte de gördüğünüz gibi böyle bir hani gereksiz sıkıntıları aldığınızı söyleyeyim. Şöyle bir dileğinizi tutun Oğlak Burcu arkadaşım. Tabağınızı çok kısmetli olduğunuzu tabağınızda da görebiliyorum. Dileğiniz zaten bildiğiniz destekli gidiyor. Hiç böyle hedefini şaşmadan, gördünüz mü? Yani gidiyor. Evet, hariye vardı varacak. Şöyle bir tabağınızın yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Açılan yerlerden gördüklerimi, bana hissettirenleri söyleyeceğim ama size evet, şöyle planladığınız bir şey için biraz daha beklemeniz gerekiyor. Onu da söyleyebilirim. Bir süreci var. Aile içinde de hani bazı değişik, e, ilginç diyeyim daha doğrusu, önemli değişimler olabilir ama kötü değil.
Şey yani iyi bir değişim olsun zaten. Harekete geçip dengeyi koruman da gerekebilir. Karakter olarak sen e, çok idealist olduğunu da söyleyebilirim. Bu burcunun da etkisi olabilir. Hedefine ulaşmak için tüm yolları da denediğini söyleyebilirim. Evet, ufkun çok geniş. Bunun da faydasını her daim gördün, her daim de göreceksin. Faydası derken böyle en karışık durumları bile çözdüğünü söylemek istiyorum. Ya da hep bir başka planın var, bir B planın var diyebilirim. Merak etme. Artık devran Oğlak Burcu arkadaşım senden yana dönecek. Sabrının sınandığı dönem artık kapanıyor. Epeydir böyle sonucunu beklediğin şey sonuçlanıyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Hani olmamış, beklemişsin aylarca olmamış. Bir bakacaksın bir günde trank diye olacak. Oluvermiş olacak yani. Bir dostlukla ilgili inancını sarsacak bir gelişmede yaşayacaksın. Tabii ufak tefek şeyler de var. Bu krizli durumu yönetmeye çalış. Sizi üzen, zarar veren insanları şöyle bir gözden geçirmen gerekebilir açıkçası. Evet, bir oluşum için bir karar arafesindesin. Çünkü burada bir cenin gördüm arkadaşım. Planlamadığın ani bir seyahate de gitmek durumunda kalabilirsin. Aydınlık, merak etme, onu söyleyeyim. Kısa zaman içinde eline önemli bir miktarda da para geçecek. Zaten daha fincanı açarken iki parça halinde, birini tüm birinde iki parça halinde alacağınızı söylemiştik. Ama bu paranın gideceği yer var. Aynı anda da hani gideceği yere gidecek. Harcayacağınız şey zaten belli bir durumda. Sevindirici de bir haber alacaksın. Bu haberi uzun zamandır da beklediğinizi söyleyebilirim. Bu iki oldu arkadaşım, bir beklediğiniz haberle alakalı. Şöyle bir yarasa görüyorum arkadaşlar. Bilirsiniz yani kanatlı fare diyelim ya, ama bu kuş olarak geçiyor. Bu endişelerden, tedirginliklerden kurtulacağınıza işarettir. Parlak bir döneme gireceksiniz. Girdiğin her ortamda özenilen bir hani durumda yaşayacaksın. Özenecekler yani size açıkçası. Bu da haliyle bunun farkına varacaksın. İyi gelecek. Bu arada çekemeyen kişiler de olacak. Onlara aldırış etme. Sen yoluna bak Oğlak Burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar şöyle kartlarımızı bir alalım bakalım. Önce bereket çıktı arkadaşlar. Yani destekledi fincanınızı. Büyük bir yaşam değişikliği. Evet, aile içinde de bir önemli değişimler olduğunu söylemiştik size. Ee, büyük bir yaşam değişikliği, büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın. Bu büyülü bir zaman. Yani iyi bir şey olduğunu söylüyor arkadaşım. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşım şey yapın. Sorunuzu sorun.
Karşılığında evet veya hayır diye cevabını vereyim. Her zaman evet, her zaman hayır değildir. Bazen de hani e, süreci olan bir şey olduğunun da çıkabilir. Bakalım ne çıktı? Sorunuzu sordunuz zannediyorum. O değnek prensi çıktı. Şimdi şöyle. Bu kart böyle sorduğunuz soruyla alakalı içinizi rahatlatacak haberler alacağınızı anlatır. Ayrıca cevabı da bu sorduğunuz sorunun cevabını da sizden yaşça küçük birinde bulmanız çok olası. Neticeyle cevabınız evet Oğlak Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.